Arkadaşlar A G S'de ilk yapmanız gereken şey nedir? Önce derslerin içeriğini anlamak. Ben soruyorum öğrenci arkadaşlara, e, açıkçası derslerin içeriğiyle ilgili o K P S S konforu yok. Kimse de yok. Yani mesela eğitimin temellerinde ne anlatılıyor? Türkiye eğitim sisteminde ne anlatılıyor? Gerçekten hiç kimse pek de bu konuya hakim değil. Şimdi önce burayı netleştirmek lazım. Eğitim ve eğitimin temel kavramlarından soru karşınıza gelecek burada. Sonrasında eğitimin felsefi temelleri, eğitimin tarihsel temelleri, eğitimin sosyolojik temelleri, eğitimin psikolojik temellerinden soru gelecek karşınıza ve Türk eğitim sisteminden, yani Türk eğitim sisteminin gelişimi, Milli Eğitim Bakanlığı, e, Türk eğitim sisteminin yapısı, okul öncesi, işte ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretimde dahil ve bunların süreçleriyle alakalı sorular gelecek ve mevzuat gelecek. Olay aslında bundan ibaret ama önce buraları kafanızda bir şemalandırmanız, kategorize etmeniz şart. Ondan sonrasında da çok daha kolay olacak diye düşünüyorum. İkincisi tabii ki planlama. Yani, e, şu an tabii ilk yılın getirdiği bir kaotik bir hava da var. Yani bir kaos var. Herkes bir şeyler yapıyor, herkes bir şeyleri böyle bir abartıyor, işte ne bileyim altını çiziyor, vurguluyor falan filan. Sakin arkadaşlar. <laughs> Sakin kalmak lazım. Yani aklı selim davranmak gerekiyor. O yüzden de A G S sizin yapamayacağınız bir sınav değil. A G S çok rahat üstesinden gelebileceğiniz bir sınav. Gerçekten öyle. Sadece doğru çalışma stratejileri ve doğru çalışma yolları lazım. Bunun dışında, e, her, herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Çalışmanın disiplini aynı disiplin. Değişen bir şey yok. Sadece içerik farklı. İçerikte de önümüzdeki günlerde zaten çok daha net